Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan çiçekleri dizi oyuncusu Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'tan yepyeni muhteşem kareleri sizler için hazırladık. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'tan gelen yepyeni görüntüleri anında sizlerle paylaşacağım. Gözünüz, kulağınız kanalımızda olsun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın. İyi seyirler.